Asgari ücret olduğu ve asgari ücretin de açlık sınırının altında olduğu bir dönemde asgari ücreti belirlemek üzere toplantılar, görüşmeler başladı. İşte bu ortamda her yıl olduğu gibi Türkiye Devrimci İşçi Sendikalar Konfederasyonu Başkanıyla, yönetim kuruluyla, sendika başkanlarıyla, şube başkanlarıyla, temsilcilerle yine Çalışma Bakanlığı'nın önündeyiz.
Sefalet ücreti istemiyoruz.
Sefalet ücreti istemiyoruz. Sefalet ücreti istemiyoruz. Haftalardır Türkiye'nin her yerinde, meydanlarda, sokaklarda, iş yerlerinde, illerin en çok çalışılan işliklerinde, fabrikalarda asgari ücretle ilgili, geçinmekle ilgili, vergide adaletle ilgili, gelirde adaletle ilgili basın açıklamalarımızı, eylemlerimizi, taleplerimizi haykırdık. İşte şimdi Çalışma Bakanlığı önündeyiz ve bugün Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu basın açıklamasını yapmak üzere kıymetli başkanımız söz Arzu Çekezoğlu'nda.
İşte sendika, işte biz.
İşte sendika, işte biz. İşte sendika, işte biz.
Asgari ücret 5200 net.
Asgari ücret 5200 net. Asgari ücret 5200 net.
Değerli basın emekçileri, Konfederasyonumuz DİSK'in değerli yönetim kurulu üyesi, Konfederasyonumuz DİSK'in değerli yönetim kurulu üyeleri, evet.
Hoparlör bir saniye başkanım. Şu hoparlörü beri getirin biraz ya.
Evet arkadaşlar. Elinde yelken olan arkadaşlar.
Kapatıyor.
Bu tarafa, bu tarafa şöyle geçin. Bu tarafa.
Evet sevgili arkadaşlar. Tamam mıyız?
İç içe girmeyin, geçin bu tarafa.
Sevgili basın emekçisi arkadaşlarımız, hoş geldiniz hepiniz. Konfederasyonumuz DİSK'in değerli yönetim kurulu, sendikalarımızın değerli başkanları, yöneticileri, şube başkanları, iş yeri temsilcileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, bugün bizimle yan yana olan siyasi partilerimizin, demokratik kitle örgütlerimizin değerli başkanları, yöneticileri, temsilcileri, değerli Ankaralılar, Öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve umutla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. DİSK olarak günlerdir emeğimize ve ekmeğimize sahip çıkmak için iş yeri iş yeri, meydan meydan mücadelemizi büyütüyoruz. DİSK her yıl olduğu gibi Türkiye'nin en önemli toplu sözleşmesi olan, devletin toplumla yaptığı en büyük toplu sözleşme olan asgari ücretin belirlenmesi sürecinde talepleriyle, mücadelesiyle alanlarda olmaya devam ediyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu masasında olmasak da iş yerlerinden başlayan bu mücadelemizi, taleplerimizin arkasına koyduğumuz bu irademizi, iş yerlerinden gelen bu sesi soluğu bugün Ankara'da Çalışma Bakanlığı önünde ifade ediyoruz.
Genel grev, genel direniş!
Genel grev, genel direniş! Genel grev, genel direniş! 1 Ekim'den itibaren milyonlarca işçi adına, milyonlarca emekli adına, emekli bile olamayan EYT'liler adına, işsizler adına, kadınlar adına, gençlerimiz adına, geçinemeyenler adına haykırıyoruz. İş yeri iş yeri, meydan meydan haykırıyoruz. Diyoruz ki artık yeter, geçinmek istiyoruz. Ve günlerdir yürüttüğümüz bu mücadeleyi, evet, Türkiye'de bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücretin belirlenmesi sürecinde hep birlikte omuz omuza büyütüyoruz.
Asgari ücret 5200 lira.
Asgari ücret 5200 lira. Asgari ücret 5200 lira.
Çünkü işsizlik, pahalılık, zamlar, faturalar belimizi büküyor. Ekonomik krizin ve pandeminin bütün ağır faturasını bizler ödüyoruz. Her gece uykuya dalarken yarın faturaları nasıl ödeyeceğiz, bu kara kışı nasıl geçireceğiz diye düşünüyoruz. Her sabah yeni zamlarla cebimizdeki paranın pul olduğunu görerek uyanıyoruz. Her gün yoksullaşıyoruz. Biz çalışıyoruz.
Biz üretiyoruz. Türkiye'nin ekonomisi bizim ürettiğimiz değerlerle büyüyor. Ama biz geçinemiyoruz. Her gün daha fazla borçlanarak yaşamak zorunda kalıyoruz. Üstüne üstlük son günlerde artık televizyon ekranlarından bile takip edemediğimiz döviz kurundaki artış nedeniyle alım gücümüz her gün daha fazla düşüyor, paramız pul oluyor. O nedenle
Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
paramız değer kaybettikçe, Türk lirası değer kaybettikçe biz yoksullaşıyoruz. Ülkeyi yönetenler Türk lirasının değer kaybetmesiyle övünüyor ve buna da Kurtuluş Savaşı diyorlar. Ama biz biliyoruz ki paramız değer kaybettikçe bu ülke hem daha yoksul oluyor hem de daha bağımlı hale geliyor. Türkiye en düşük asgari ücretli ülkelerden birisi. Avrupa'da sadece Arnavutluk'la yarışıyoruz en düşük asgari ücret konusunda. Ucuz emeğin simgesi haline getirilen Çin'den bile daha düşük Türkiye'de asgari ücret. Çin'den bile daha ücret düşük bu ülkenin işçisinin, emekçisinin ücreti. Ve böylesi bir süreçte değerli mücadele arkadaşlarım, şunu hepimiz bilelim ve buradan Çalışma Bakanlığı'ndan, yani çalışma hayatını düzenleyen kurumun önünden hep birlikte şunu ifade edelim. Yaşadığımız bu tablo, yaşadığımız bu işsizlik, yoksulluk, paramızın değer kaybetmesi, her gün daha fazla yoksullaşmamız bir tesadüf değil. Bugün ülkeyi yönetenlerin beceriksizliğinden ya da ekonomi bürokratlarının iş bilmezliğinden kaynaklanmıyor. O nedenle Maliye Bakanlarının ya da Merkez Bankası başkanlarının değişmesiyle de sorun çözülmüyor. Yaşadığımız bu tablo yaklaşık 20 yıldır ülkeyi yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarlarının temel politikası, temel tercihleri. Yani 20 yıldır bu ülkeyi yöneten siyasi iktidar bütünüyle Türk lirasının değersizleşmesi ve ucuz emek üzerine kurulu bir büyüme politikası izliyor.
Bu ülke, bu halk satılık değil.
O nedenle bile isteye yapıyorlar. Bile isteye biz bu tabloyu yaşıyoruz. Bize bu tabloyu yaşatıyorlar. Türkiye büyüyor. Türkiye ekonomisi şu kadar büyüdü, bu kadar büyüdü deniyor. Ama bu büyümeden payını alamayan emekçi sınıflar olarak biz daha fazla yoksullaşıyoruz. Ve aslında bu süreçte Bir yandan paramız değersizleşirken emek ucuzladıkça yabancı sermayeyi Türkiye'ye çekmeyi hedefliyorlar. Buradan hep birlikte haykıralım. Yok öyle yağma. Bu ülke, bu halk, bu ülkenin işçi sınıfı satılık değildir diyoruz. Uluslararası pazarlarda.
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Evet.
Hükümet istifa!
Evet sevgili arkadaşlar, işçi sınıfının emeğini, ekmeğimizi, çocuklarımızın geleceğini ve bu memleketin bütün değerlerini kelepire satılığa çıkartılan bir mal haline getirilmesine asla izin vermeyeceğiz. O nedenle diyoruz ki yok öyle yağma, yok öyle yağma. Bu ülke, bu halk satılık değil. Bu ülkenin işçi sınıfı satılık değil. Uluslararası pazarlarda kelepire satışa çıkartılacak şahsa ait bir mal hiç değil. Evet sevgili arkadaşlar, biz bu asgari ücret sürecindeki mücadelemizi sadece bu nedenle işte emeğimize ve ekmeğimize sahip çıkma mücadelesi olarak görmüyoruz. Bugün insanca yaşayacak bir asgari ücret için mücadele etmek, bugün bu ülkede ürettiğimiz değerin hakça paylaşılması için mücadele etmek, bugün bu ülkede emek ve demokrasi için mücadele etmek, memlekete sahip çıkmaktır, memlekete. O nedenle Türkiye işçi sınıfı, DİSK'li işçiler insanca yaşayacak asgari ücreti konuşurken aslında demokrasiyi konuşuyoruz. Memlekete sahip çıkmayı konuşuyoruz. Ülkemizin aydınlık geleceğine sahip çıkmayı konuşuyoruz. O nedenle bu mücadele sadece ekmeğimizi değil, aynı zamanda da memleketimizi savunma mücadelesidir diyoruz. O nedenle burada bakanlıkta ya da diğer yerlerde toplanan Asgari Ücret Tespit Komisyonu masasında olmasak da bu sorumlulukla, bu tarihsel sorumlulukla, bu ülkeye olan sorumluluğumuzla, DİSK'in onurlu tarihine karşı sorumluluğumuzla, bu ülkenin geleceğine, çocuklarımıza, daha doğmamış torunlarımızın geleceğine olan sorumluluğumuzla bu mücadeleyi büyütüyoruz. Daha dün asgari ücretle ilgili raporumuzu yayınladı DİSK-AR Araştırma Dairemiz. Orada bir kez daha gördük Türkiye'de asgari ücret gerçeğini. Türkiye'nin nasıl bir asgari ücretliler toplumu haline getirildiğini. Türkiye'de asgari ücretle çalışanların oranı Avrupa Birliği ülkelerinde açık ara lider durumdayız.
Bütün dünya ülkelerinde ve Avrupa'da asgari ücretle çalışanların oranı sadece sembolik %3'ler 5'ler düzeyindeyken Türkiye'de asgari ücretle çalışanların oranı %57'ye çıkmış durumda. Üniversite mezunu gençlerimiz, vasıflı iş gücü diye tarif edilen üniversite mezunu gençlerimiz bile asgari ücretle çalışmak zorunda kalıyor. Çünkü Türkiye'de sendikalaşmanın önünde bin bir tane engel var. Çünkü Türkiye'de işçiler toplu sözleşme hakkını, grev hakkını kullanamıyor. O nedenle Türkiye bir asgari ücretliler toplumu haline geldi. Eğer bir ülkeyi sevgili arkadaşlarım, bir ülkeyi grevleri yasaklamakla övünen bir zihniyet yönetiyorsa o ülke asgari ücretliler toplumu haline gelir. Eğer bir ülkeyi
Sefalet ücreti istemiyoruz.
Eğer bir ülkeyi grevleri yasaklamakla övünen bir zihniyet yönetiyorsa, eğer bir ülkede işçiler en temel yasal ve anayasal hakkını kullanarak sendikalı olduğunda işten çıkartılıyor, baskıya uğruyor ve ülkenin siyasi iktidarı Çalışma Bakanlığı en hafif deyimiyle sessiz kalarak bu suça ortak oluyorsa, evet o ülkede milyonlarca işçi açlık sınırının altındaki asgari ücrete mahkum olur.
Faşizme karşı omuz omuza.
Evet, Türkiye büyüyor diyorlar ya, en son 3. çeyrek rakamları açıklandı. Türkiye ekonomisi önceki yıla göre %7,4 büyümüş. 70'li yıllarda sevgili arkadaşlar, kişi başına milli gelirin asgari ücrete oranı %80'ler düzeyindeydi. Bu oran şimdi %50'lere düştü. Evet, biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz, Türkiye büyüyorsa payımızı istiyoruz. İşte verdiğimiz mücadelenin en temel sloganı, özeti budur. Hiç kimseden sadaka istemiyoruz. Bu ülkenin bütün değerlerini ve güzelliklerini biz üretiyoruz ve ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı emeğin Türkiye'sinin mücadelesini veriyoruz.
Hak, hukuk, adalet.
Ve değerli arkadaşlar, gelirde adalet olmadığı gibi vergide adalet de yok. Dünyanın en adaletsiz vergi sistemlerinden birisi Türkiye'de. O nedenle biz diyoruz ki az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan adaletli bir vergi sistemi istiyoruz. İğneden ipliğe satın aldığımız her şeyde, evimizdeki elektriğe, suya, doğalgaza ödediğimiz bütün faturalarda Dolaylı vergilerle belimiz bükülüyor. Bu yetmiyormuş gibi asgari ücret dahil olmak üzere bütün ücretlerde çok ciddi bir vergi ve kesinti yükü var. Bu da yetmiyormuş gibi vergi dilimleri yoluyla, yani Ocak ayında aldığımız maaş Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta, Kasım'da, Aralık'ta vergi dilimleri nedeniyle daha fazla düşüyor. Vergi dilimleri belirlenirken o tarifeyi o kadar düşük belirliyorlar ki bundan 20 yıl önce 2020'lerin başında, 2000'lerin başında asgari ücret sonrasındaki ilk vergi dilimi tarifesi asgari ücretin 17 katıydı. Şimdi bu 6,5 kata indi. O nedenle aldığımız maaşlar her gün daha fazla düşüyor.
Vergide adalet, gelirde adalet.
Ve sevgili arkadaşlar, asgari ücreti konuşurken aslında sadece asgari ücreti konuşmuyoruz. Ocak ayında Türkiye'de 12-20 milyon çalışan ve 13 milyon emekliyle birlikte düşündüğümüzde 33 milyon insanın ve ailesinin geliri belirleniyor. Bütün emek gelirlerinin belirlenmesi ama Türkiye'de Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı resmi enflasyona hapsedilmiş durumda. İşte bugün bir saat önce yine TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. %21,3 Türkiye'de resmi enflasyon. Ben buradan soruyorum. Burada bu meydandaki işçi kardeşlerime soruyorum. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Önce karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Evimizi geçindirmeye, evimize ekmek götürmeye çalışıyoruz. Bu ülkede enflasyonun %20'ler düzeyinde olduğuna inanan var mı sevgili arkadaşlar? Bu ülkede enflasyonun ne olduğunu, ücretlerin ne kadar arttığını, evimize götürdüğümüz ekmekten yemekte kullandığımız ayçiçek yağına, meyveye, sebzeye, elektriğe, suya, doğalgaza %50'lerin üzerinde zam geldiğini, yani gerçek enflasyonun en az %50'ler düzeyinde olduğunu biz biliyoruz. Ama artık hiç kimsenin güveninin kalmadığı, hatta şu süreçte işsizliğin azaldığını bile iddia edebilen TÜİK'in açıkladığı bu resmi enflasyon rakamıyla bütün ücretler belirleniyor. O nedenle biz diyoruz ki asgari ücretin belirlenmesinde resmi enflasyon tuzağından vazgeçilmelidir. Bu ülkenin gerçek enflasyonunun ne olduğu, gıda enflasyonunun ne olduğu, hele de dar gelirli asgari ücretlinin temel harcama kalemlerinin başında gelen gerçek gıda enflasyonunun ne olduğunu en iyi işçiler bilir, en iyi kadınlar bilir, en iyi bu süreçte bu ücretlerle, açlık sınırının altındaki ücretlerle yaşamını sürdürmeye çalışanlar bilir. O yüzden buradan birkaç gün sonra bir de aceleye getirdiler bu süreçte.
Aralık sonunu beklemeyeceğiz diyorlar. Bir an önce hızlandırılmış toplantılarla aralığın ilk yarısında asgari ücreti belirleyeceklerini söylüyorlar.
Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, çok da fazla uzatmayalım. Yaşadığımız tabloyu biliyoruz. Her gün hepimiz bu ülkede yaşadığımız ekonomik krizi, pandemiyle birlikte daha da ağırlaşan geçim derdini görüyoruz, enflasyonu görüyoruz, ürettiğimiz değerleri görüyoruz. O nedenle diyoruz ki asgari ücret belirlenirken öncelikle işçinin ailesiyle birlikte geçineceği bir ücret olarak belirlenmelidir. Çünkü Türkiye'de hala asgari ücret tek bir işçi üzerinden belirleniyor. İşçinin ailesiyle birlikte geçinebileceği bir geçim ücreti olmalıdır asgari ücret. İkincisi, asgari ücretin gerçek enflasyon, dolar kuru ve altın fiyatları karşısındaki kaybının giderilmesi şarttır. Üçüncüsü, asgari ücretin büyümeden, milli gelir artışından payını alması şarttır. Dördüncüsü, asgari ücret belirlenirken Türkiye'deki açlık sınırı ve yoksulluk sınırı rakamları dikkate alınmalıdır. Bu ülkede 4 kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması bile 3.000 liranın üzerine çıktı açlık sınırı. Yoksulluk sınırı 10.000 liranın üzerinde. Biz DİSK olarak diyoruz ki bir evde en azından 2 kişi çalıştığı zaman o eve bir yoksulluk sınırı kadar gelir girebilmelidir. O nedenle asgari ücretin en az net 5200 lira olması gerektiğini söylüyoruz.
Asgari ücret 5200 net.
Ve aynı zamanda asgari ücret ve bütün ücretler üzerindeki vergi ve kesinti yükünün kaldırılması, asgari ücretin net bir biçimde ödenmesi gerektiğini söylüyoruz. Bugün bir asgari ücretli yılın 122 günü vergi ve kesinti için çalışıyor. Asgari ücretin ve bütün ücretlerin asgari ücret kadar miktarının vergiden muaf olması ve kesinti yükünün hazineden desteklenmesi lazım. Bu ülkede işverenlere 2008 yılından beri 5 puan SGK prim desteği veriliyor çalıştırdıkları her bir işçi için. Bunun bütçeye toplam maliyeti 2010 yılından bu yana 174 milyar lirayı buldu. Şu an mecliste görüşülüyor ya 2022 yılı asgari ücreti. Orada yine patronlara verecekleri bu 5 puanlık SGK desteği için kaynak ayırdılar.
13 yıldır işverenlere verilen bu destek bugün neden işçilere verilmesin? Bugün değilse şu pandemide, bu krizde, bugün değilse ne zaman verilecektir? Asgari ücret gerektiğinde bütün sosyal yönlerle desteklenmesi gereken bir ücrettir. O nedenle bir taraftan da küçük esnafı, KOBİ'leri, yani küçük işverenleri de koruyacak. Evet, her asgari ücret artışı dediğimizde işverenler diyor ki rekabet. Biz asgari ücret artsın deyince işveren örgütleri diyor ki işsizlik. Biz asgari ücret artsın deyince işveren örgütleri diyor ki kayıt dışı. Hiç bu sopaları göstermesinler bize. Bu ülkede ekonomiyi toptan iyileştirmek, bu ülkenin bütün işçisini, emekçisini, emeklisini insanca yaşatacak bir ücretle kavuşturmak, bütün gençlerine, kadınlarına, çalışma çağına gelen herkese iş olanağı sağlamak, işsizliği ortadan kaldırmak, küçük esnaftan tarıma kadar, üreticiye kadar herkesi desteklemek, böylesi bir ekonomik politikayı hayata geçirmek devletin ve devleti yöneten siyasi iktidarın görevidir. Devleti yönetmek ihale yapmak değildir sadece. Devleti yönetmek 3-5 tane müteahhite ballı börekli ihaleler vermek değildir. Devleti yönetmek sadece bürokratları atamak değildir. Devleti yöneten yandaşlarına üçer beşer maaşlar bağlamak hiç değildir. Devleti yönetmek demek bu ülkenin bütün kaynaklarını, bu ülkenin işçisinin, emekçisinin 24 saat çalışarak iş yerinde, fabrikada, hastanede, belediyede, tarlada ürettiği değeri bu ülkenin bütün yurttaşlarına eşit paylaştıracak, adaleti sağlayacak politikaları hayata geçirmek demektir. Bunların hepsi mümkündür. Hani 5200 diyoruz, olur mu diyenler çıkacak. Geçen sene de demiştik ki 3800 lira olsun asgari ücret. İçinden geçtiğimiz yıl için. Gene bize demişlerdi ki ya DİSK gene olmayacak işler istiyor. Bakın arkadaşlar, daha yıl bitmedi. Aralık ayının başındayız. Bir ay daha var 2021 yılının bitmesine. Geçen yıl 2021 yılı için söylediğimiz asgari ücret rakamı, yani 3800 rakamının ne kadar gerçekçi olduğunu bugün bütün kamuoyu görüyor, bütün işçi sınıfı görüyor.
Çetelere değil, emekçiye bütçe!
Evet sevgili arkadaşlar, insanca yaşayacak, insan onuruna yakışır bir asgari ücret ve bütün gelirlerin asgari ücret düzeyinde artması için bu mücadeleyi iş yeri iş yeri, meydan meydan, sokak sokak, kent kent büyütmeye devam edeceğiz. Çünkü bir kez daha tekrar ediyoruz ki bu sadece bir ekmek mücadelesi değildir. Emeğimizin ucuzlatılmasına yönelik bunu ortadan kaldıracak bir mücadeledir.
Bu mücadele sadece bir ücret ya da ekmek mücadelesi değil, bu ülkenin geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Yani memleket mücadelesidir. O nedenle biz biliyoruz ki DİSK olarak hep birlikte omuz omuza, örgütlenerek, örgütümüzü, sendikalarımızı büyüterek ve bu en temel, en meşru, en haklı taleplerimizle omuz omuza bu mücadeleyi büyütmek bizim tarihsel sorumluluğumuzdur. Bugün gelecek kuşaklara karşı olan da sorumluluğumuzdur. O